Herkese merhabalar. Bugün 3. sınıf karışık mini bir test hazırladım. Yani 1. dönem şu ana kadar gördüğümüz, Kasım ayına kadar gördüğümüz sorulardan ufak bir değerlendirme yapacağız. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. 703 eksi 495 demiş. Yukarıda verilen çıkarma işleminde eksilen 40 artırılıp, şimdi yazalım şöyle alt alta. 703 495. Eksilen hangisi? Eksilen üstteki. Şurası eksilen. Bu da çıkan. Bana ne dedi? Eksilen dedi 40 artırılıp buna 40 eklersem 703 ile 40'ı toplarsam kaç olur? 743 olur. Bunu 743 yapacağım. Sonra çıkan 20 azaltılıyor. Bundan 20 çıkartacağım. Şurada yapayım hemen. 495'ten 20 çıkar. 475. Yaptım. Buna göre diyor ifadelerden hangileri doğrudur? Fark 60 artar. Önce şuradaki farkı bulayım şuradan. Sonra bunu bulayım. Bu eldeli çıkarma. 3'ten 5 çıkmaz. Şuradaki komşudan alıyorum. Şurayı 9 yapıyorum. Burası da 13 oluyor. 13'ten 5 çıkardım 8. 9'dan 9 çıkardım 0. 6'dan 4 çıkardım 2. 208. Fark ne oldu? Hemen komşudan alalım. 3, 8, 3'ten 7 çıkmaz. Şurayı 6 yapıyorum. 13'ten 7 çıktı 6, 6, 268. Çıkartalım şimdi. Farkı soruyordu bana. 268'den 208'i çıkartıyorum. 60. Bakalım fark 60 artar dedi. Arttı mı? Arttı. Doğru. Farkta değişiklik olmaz. Hayır, arttı dedik zaten, yanlış. Yeni fark 268 olur. Doğru mu? Evet. Artırdığımda doğru. Fark 20 artar, yanlış. O zaman cevabım 1 ve 3 oluyor. İkinci örneğimize geçelim. 3 kardeşin 4 yıl önceki yaşları toplamı 36'dır. Bakın 4 yıl önce kaç kardeş var? 3. 3 kardeş arkadaşlar 4 yıl önce ise 4 yıl birinci kardeş büyüdü. Artı 4 ikinci kardeş, artı 4 üçüncü kardeş büyüdü. Yani direkt bazı çocuklar 4 ekliyor. Ama hayır, 3 kardeş olduğu için 3 tane 4 12 ya da 3 ile 4'ü de çarpabilirdik. 12 yaş. 4 yıl önceki yaşları toplamı 36. O yüzden önce dediği için ne yapacağım? Şimdi yaşları büyüdü, 12 ekleyeceğim. 36 ile 12'yi toplayalım. 48 oldu. Şu anki yaşları 48. Peki 5 yıl sonraki yaşları toplamı kaç olur demiş bana. 5 yıl sonra ne olur?
3 kardeş var. Yine 3 ile 5'i çarparım ya da 5 artı 5 artı 5 diyebilirim. Bu da 15 yapar. Yani 48 ile 15'i topluyorum. 13'ün 3'ü elde 1'i yazıyorum. 4, 1 daha 5, 1 daha 6. 63 oluyor. 5 yıl sonraki yaşları. Gayet güzel bir problemdi. Üçüncü sorumuzda onlar basamağındaki rakamın değeri 70. Yazalım hemen. En küçük sayıdan bir sonra gelen sayı kaçtır? Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 70 olan 3 basamaklı en küçük. 1, 2, 3 basamaklı. Onlar basamağı neresi? Şurası. Bura kaçmış? 70. O zaman buraya 7 yazıyorum. Bana 3 basamaklı en küçük sayı dedi. En küçük dediği için baş arkadaşlar 1 koyuyorum. 0 koyamayacağım için 1'i alıyorum. Küçük dediği için de buraya birden büyük. Sen 0 koyuyorum pardon. 0 başa gelmiyor, sona koyuyorum. Yani en küçük sayımız 170. Ama bana ne dedi? Bir sonra gelen sayı. Bir sonra gelen de 171 olur. Bir önce gelen 169 diyecektim. Dördüncü sorumuza bakalım. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında 900 bulunan sayı en çok kaçtır? Bakın yüzlüğe yuvarlayacağım. 900 olacak. Bir 900'den küçük sayılarım var. Bir de büyük sayılarım var değil mi? Bu taraf küçük. Burası büyük. Ama bana en çok dediği için ben büyük tarafı alacağım. En fazla 900'e yuvarlanan sayı kaçtır? 950 yazabilir miyim? Hayır, çünkü şurası 50. Bakın iki basamağı kapatıyorum 50. 50 100'e yuvarlanır. O yüzden bu 1000 olur. O yüzden ne yapıyorum? 950'nin 1 eksiği 949 alıyorum. 900'e yuvarlanan en büyük sayı. Geçtim. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında 800. Yine bu taraf küçük, bu taraf büyük. Ama bana en küçük dediği için bu taraftan alacağım. 850 alırsam hep 50 eksik 50 fazla düşünün. Oradan yola çıkın. 850 alırsam 50 olduğu için üstte 9, 800'e ne yapar? Pardon, bu 850 değil. 850 bu taraf. 750. 750 aldığımda 800'e yuvarlanır. Ama 749 alsaydım arkadaşlar yüzlüğe yuvarlandığında 700'e yuvarlanacaktı. O yüzden küçük tarafta 50 eksik, büyük tarafta ise 49 fazlayı aldığımda bu sayıya yuvarlanır. Bu da dipnot olarak düşebilirsiniz. Beşinci örneğimizde 200 ile 250 arasında Bir sıralama var. Noktalı yere yazılabilecek en büyük ve en küçük sayıların farkı. Şimdi en büyük dediği için 250'ye bakıyorum. Buna en yakın olması lazım. Yani 250 alamayacağım, eşit olur. Bir eksiği ne olur? 249 olur. En büyük sayım. Bu taraftan da 200'e yakın olacak. 200'den büyük demiş. O yüzden 201'i alıyorum. Bunların farkını soruyor bana. 8, 4, 0. Farkımız kaçmış? 48. Evet, 6. örneğimize geçtik. Bunlar Roman rakamları. Bunu da gördünüz bu konuları. Roman rakamlarıyla gösterilen A ve B sayılarının toplamı kaçtır? Böyle işlemler soruyor. Önce A ile B'yi bulalım. A sayımız kaçtır? Şu çarpı arkadaşlar 10. Unutmayın. Şu V harfi 5. Şuraya yazayım onu. Çarpı 10, V harfi 5. Bu zaten 1. 10 artı 5 artı 1 diye hesaplıyoruz. Direkt buna 16 da diyebilirsiniz ama ben toplayarak gösterdim. 16 oldu A. Geldim yine bu 10. Şimdi şöyle bir fark var. Şurası 5 ya. Eğer 5'in bu tarafında 1 olursa 6 diyorum ben. Ekliyorum. Ama 5'in sol tarafında olursa 1'i çıkartıyorum. Yani 4 diyorum. Bunu unutmayın. Bu da 4 olur. 10 da aynı şekilde bu tarafta oluyorsa 9 diyorum. Bu tarafta oluyorsa 11. O zaman bu da artı 4, 14. Toplamlarını sordu bana. 16 ile 14'ü topladım. 6, 4, 10'un 0 elde 1, 1, 2, 3. 30 oldu. 7. örneğimiz. İşlemleri tek ve çift sayı. Hemen bunu kırmızıyla göstereyim. Tek ve çift yapacağız. Toplayalım. 8, 4, 9, 10, 11, 12. 7, 7, 14. 12'den 4 çıkar, geri sayıyorum bakın. 11, 10, 9, 8. 6, 5 daha 6'ya 5 ekliyorum. 7, 8, 9, 10, 11. Tek ve çift olarak gösterelim. 12 nedir? Tek ve çift sayıları yazalım hemen. Bazıları unutuyor. Tek sayılar 1, 3, 5, 7 ve 9. Çift sayılar 0, 2, 4, 6 ve 8. Bunlar arkadaşlar sondaki rakama bakıyorum. Sonda 2 var. O zaman bu nedir? Çift. 4 var. Çift. 8 var. Çift. Öyle denk geldi. 11 var. Sonunda 1, 1 tektir. Bu şekilde gösterebiliriz. Genelde sorularda çıkıyor. Aklınızda bulunsun.
Ve 8. örneğimiz 3, 0 ve 6 sayılarım var. Bu kartlardaki diyor rakamları birer kez kullanacağız. 3 basamaklı en büyük ve en küçük sayıların toplamı kaçtır? Hemen 3 basamak gösterelim. En büyük, en büyük dediği için en büyük rakam yani 6 başa geliyor. Sonra büyükten küçüğe yazıyorum. 630. Geldim. En küçük 0, 3, 6 oldu mu? Olmadı. Çünkü 2 basamak oldu. Baş tarafa ben 0 koyabilir miyim? Hayır. O zaman ne yapıyorum? 3 ile 0'ın yerini değiştiriyorum. 3, 0, 6 diyorum. En küçük sayım 306. Bu sayıların toplamını hemen bulalım. 630 ile 306'yı topluyorum. 936 oldu. Bu da güzel bir soruydu. Şurada genelde karıştırırlar diye özellikle sordum. Evet, çıkarma, eldeli toplama ve çıkarma yapalım hemen. Şunlar arkadaşlar karışıyor, bunu anlatmak istiyorum. Şimdi geldim komşudan alamadım. Geldim 7'den alıyorum ya, hemen 6 yazıyoruz. Bakın en sona getirdiğimde en sondaki 10 olur. 10'un dışındaki bütün sıfırları 9 alırım. Neden? Neden hocam böyle? Çünkü 7'den 1 verdim ya sıfıra. İlk birinci ortadakini. Burası 10 oldu. 10'dan da buna verdim de burası 9 kalıyor. Burası 0. Yani arada kaç tane sıfır varsa hepsi 9 oluyor. Şimdi çıkartalım. 10'dan 9 çıkardım 1. 9'dan 4 çıkardım 5. 6'dan da 2 çıkardım 4. Bu tamam. Bu toplama, eldeli toplama 6, 6, 12'nin ikisi. Elde 1'i hemen yazıyorum. Unutmayın. Üste yazarsanız daha iyi olur. Yana yazınca unutuluyor. 8, 9, 10'un 0'ı. Elde yine birim var. 3, 4, 5. Aynı şekilde bu da. 7 yazıyorum. 10 yazıyorum. Buna da 9 yazıyorum. 10'dan 1 çıktı 9. 9'dan 9 çıkar 0. 7'den 3 çıkar 4. Ve eldeli toplama yine. 11'in 1'i elde 1. 2, 3, 4. 2, 1 daha 3. Bu şekilde arkadaşlar, umarım baştan bu zamana kadar dediğim gibi sorulardan kısa kısa çözdüm size. Umarım beğenirsiniz. Devamı mutlaka gelecektir. Şimdiden hepinize kolay gelsin.